Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum çünkü bugün Lisa'nın solosunun ne zaman geleceği öğrenilmiş oldu. Yani öğrendim. Biliyorsunuz ki Rose'nin solosunu uzun zamandır bekliyorduk ve sonunda tarihi açıklandı. Ve ya Y G'nin yaptığı açıklamaya göre Lisa'nın solosu Rose'nin solosundan tam, tam tamına iki ay sonra gelecek. Bazı Blinkler buna inanmıyor. Çünkü Y G sürekli Blinkleri kandırıyor. Ama ben inanıyorum. Çünkü The Show'un kamera arkasında Rose ve Lisa'nın çektiği fotoğrafta Lisa iki işaretini yapıyor. Yani Rose ile yan yana yapması bunu buna bir spoiler vermiş olabilir yani. İki ay sonra solosunun geleceği spoiler'ı. Ne? Bu arada bunu ilk ben yaptım. Yani benden izinsiz almayın. Alırsanız da benim kanalımın linkini e, sabitliyorum'a bırakın. Ayrıca böyle dört düzgün konuşamadım, farkındayım. Biraz kekeleyerek konuşmuşum. Çünkü çok heyecanlıyım ve Lisa'nın solosunu çok merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada bu gerçek Y G'nin yazılı yaptığı, yani yazı ile Blinklere haber verdiği bir olay bu.
もしもし。